Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitap çalışmasının kırk yedinci mektubu ile birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Teselli sebebi ve övünç vesilesi olan afiyetinizin devamı, lütuf ve atifetinizin kemalini müjdeleyen samimi ilmi kişiliğinizi gösteren mektubunuzu alıp iftihar gözüyle mütalaa eyledim. Samimiyet ve sevginize şüphem olmadığı gibi işlerimizin desteklenmesi yanında bilinen yetkinlik ve kabiliyetinizi de bir diyeceğim yoktur. Cenab-ı Hak sizi var etsin, berhudar etsin. Bildiğiniz gibi Cenab-ı Hakk'ın büyük lütuflarına mazhar olmak ve yüce atifetlerine ulaşmak için ihlas ve muhabbet gibi bir vesile ve dervişlere hizmet gibi bir fazilet düşünülemez. Meşhur Allah dostları arasında seçkin bir konum kazanmış olan Ubeydullah-ı Ahrar Kaddesallahu Sırrı Hazretleri, Allah dostlarının her biri bir yol ile Cenab-ı Hakk'a vasıl olmuştur. Ben ise dervişlere hizmet yolunda vusul bulmuşum diye ferman buyurmuştur. Allah-u Teala Hazretleri siz kardeşlerimizi de Ubeydullah-ı Ahrar Kaddesallahu Sırrah Efendimizin teveccühlerine mazhar ve dervişleri sevindiren büyük ihsanına hissedar eylesin. Amin. İslam milletinin ve Muhammed ümmetinin maddi ve manevi yararlı kalplerini içeren, benzerleri geçmemiş bir takım sırları ve meziyetleri içeren Kenzül İrfan adlı güzel eserin tekrar basılması ve yayılması konusunda aklınızdan geçen güzel fikirleriniz, hayırlı niyetleriniz gerçekten teşekküre layıktır. Kitabın asıl sahibi Vehhab'ın sevgilisi Efendimizin şefaati yaver, kutsi nefesleri yardımcı olduğu halde en yakın zamanda meramınıza nail olup dünyevi ve uhrevi mükafatlara ulaştırılmanızı Cenab-ı Hakk'ın huzurundan istirham eylerim. Değerli kardeşlerim, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda Cenab-ı Hakk'ın lütuflarına ulaşmak için ihlas ve muhabbet e, bağına girilmesi gerektiğini ifade ettiler. Geçmişteki Allah dostlarının tecrübelerine ve tespitlerine değer verilmesi gerektiğini ifade ettiler. Vuslata uzanan yolda dervişlere hizmet etmenin etkili yollardan birisi olduğunu, büyüklerin eserlerine değer verilerek bu eserlerin basılması ve güzelliklerinin yayılması için gayret gösterilmesinin önemini vurgulamış oldular. Eser yazan kimselerin kendilerinde bir varlık görmemeleri gerektiğini vurguladılar ve sözlerinin sonunda e, diğer mektuplarında olduğu gibi dua cümlelerine yer vererek bu alışkanlığı muhataplarına kazandırarak kazandırma gayretiyle mektuplarını nihayete erdirdiler. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretlerinin burada dile getirmeye çalıştığı hakikatleri layık olduğu şekilde anlayıp bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.